Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bu köpek balık araba yutan e, oyuncağını tanıtacağım size. Böyle. Değil mi aşkım?
Hı hı.
Böyle arkadaşlar, böyle bir şey. Üstüne iki tane araba alıyor. E, altına da üç tane alıyor. Fakat ben e, altına beş tane sığdırabildim. Yani arabanıza göre değişiyor. Hemen gösterelim. Arkadaşlar arabamız bu. İnşallah iyi görüyorsunuzdur. Şimdi bir dakika ver aşkım bana. Şimdi kuyruğundan tutuyoruz arkadaşlar. Bunu sonra şöyle biraz geri atıyoruz. Şimdi böyle böyle bakın şöyle getireyim sizin için.
Biraz hızlı.
Şöyle birazcık yavaş içine aldı. Gördüğünüz gibi burada içine alıyor. Eğer burayı şuradan içine alıyor. Burayı açınca buradan çıkarabiliyorsunuz arabayı.
Arkadaşlar bir de buraya buraya şey koyuyoruz.
Buraya iki tane araba koyabiliyoruz. Buraya, bu bölümüne.
Uzun da yapabiliyoruz. Uzun bir araba yapıyoruz.
Evet, böyle. Böyle buraya iki tane koyduk. Ver Muhammed. Şimdi bu arabayı içine almak istiyorum. Geliyor. Hoppa, yuttu bile. Şimdi bu uzun arabayı deneyeceğiz. Bakalım alacak mı? Evet, aldı. Şimdi bu arabayı.
Biraz daha yapalım.
Dur dur. Dur ver. Bak göremiyor arkadaşlar. Şimdi şimdi bu arabayı alacağız. Bu dördüncü arabamız. Bakalım alacak mı içine? Bakalım, biz de bilmiyoruz. Alabilir, almayabilir. Evet, aldı.
Ama şurada kaldı.
Şimdi şimdi içine
Şurada. Ama şurada kaldı.
tamam, o sıkıntı değil. Şöyle itelim. Tamam. Şimdi içinden kaç tane araba alıyor bakıyoruz.
Almadım.
Ver Muhammed. Muhammed ver. Arkadaşlar şimdi içine kaç tane araba aldı sayıyoruz. Üstünde iki tane arabamız var. İki tane maksimum iki alıyor. İki bölüm var. Burayı açınca oy, <laughs> içinden bir tane araba çıkıyor. İkinci araba çıktı. Üçüncü ve dördüncü araba. Dört tane araba içine sığıyor. Şimdi ben bir de beş tane araba sığıyor mu onu deneyeceğim. Muhammed çık bir. Hemen size de gösterelim.
Evet, arabalarımız bu kadar. Şimdi ilk önce biraz büyük olanı almak istiyorum. Şöyle. Geliyor, geliyor. Hop, aldı. Şimdi arabam, bir tane arabamızı aldı. İkinci arabamızı deniyoruz. İkinci arabayı zaten alıyor.
Bir tane daha geldi.
Üçü de bu araba sığmaz. Sadece Hot Wheels'ler sığabiliyor bizim aldığımızda.
Ha, bu da sığar.
Arkadaşlar şimdi üçüncü arabamız. Oy, bir dakika. Evet, üçü de aldı. Şimdi dört. Ah, dört de biraz zorlanıyor. Şimdi beşinci arabadayız. Beşi alacak mı? Ay. Biraz zorlanıyor dörtten sonrayı. Bir de ağırlaşıyor. Beşinciyi de aldı fakat dördüncü çıktı. Arkadaşlar dördü fırlattı. Yani en fazla maksimum dört alıyor. En fazla dört.
Çok onu yapma.
Ee, beşinciyi fırlatıyor. Yani buna ben size açıklamasını yapıyorum.
Dur. Bana Aa, bu da fırladı. Bu da fırladı arkadaşlar.
Açıklamasını yapıyorum. Bunun altına e, en fazla dört, üstüne zaten iki alabiliyor. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.